Evet arkadaşlar merhaba. Gün geçmiyor ki ülkemizde bir bilirkişi doğmasın. Verimli topraklar ne de olsa. E, hal böyle olunca bence bu ülkedeki en büyük bilirkişi vatandaş. Ben de bir vatandaş olarak neden ben de fikirlerimi sunmayayım ki dedim. Zaten her gün çıkıp birileri bize tavsiyelerde bulunuyor. Şöyle yaşayın böyle yaşayın diye. Halk böyle zeki olunca siz böyle saçma sapan tavsiyeler vererek onları böyle susturabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Yapıştırırlar cevabı. Hadi sizinle beraber kendini uzman görenlere halkımızın verdiği güzel tepkileri hep beraber bakalım. Bu uzman kişilerin ismini vermeye bence hiç gerek yok. Siz zaten içerisindeki o mesajlardan anlayacaksınız kimler olduğunu. Elektrik faturasını azaltmak için bize simit yemeyi tavsiye edenler mi dersiniz? Yoksa kasapta çok pahalı olduğu için ben gidip bir kuzu alıyorum, kestiriyorum, öyle daha uyguna geliyor diye öğütlerde bulunanlar mı dersiniz? E bakalım biz ne demişiz onlara? Geçtiğimiz günlerde yayınlanan bazı haberlerde elektrik faturasını yüz elli kilowatt saatin altında tutmak için bazı uzmanların verdiği tavsiyeler gündem oldu. Uzmanların tavsiyeleri şu şekilde. Klima kullanmayın. Buzdolabında fazla gıda bulundurmayın. Sanki var da. Kettle'a içilecek kadar su koyun. Kullanılmayan ışıkları kapatın. Biz bugün video çekmek için biraz abartmış olabiliriz. Zaten fatura da yeni geldi. Ödemiş olmanın verdiği huzurla birkaç dakika dayanabiliriz sanırım. Sonra yine kalan sürede aç aç gezeriz. Saç kurutma makinesi yerine havlu kullanın. Kağıt havlu değil, yanlış anlamayın. Bak uzmanlara çok ters bir işlem yapmış olursunuz. Fakirken daha da fak fakir olursunuz arkadaşlar. Aman dikkat. Sonrasında sosyal medyada canım vatandaşların tepkisi gecikmedi. Birbirinden zeki cevaplar şöyle. T L C'de aşırı pintiler izlerken yok artık dediğim her şeyi bu ülkede yaşamaya başladım demiş biri. Direkt taş devrine dönelim, olsun bitsin. Bir diğer vatandaşımızsa uzmanlara şöyle bir ekleme yapmış. Mum ile evde dolaşın, klima yerine battaniye kullanın, buzdolabı yerine gıdalarınızı dışarıya bırakın. Hava soğuk zaten, faydalanın. <laughs> Havanın soğuk olmasına gerek mi var? Evler soğuk, donuyoruz. Bir başka bilirkişi ne demişti? Az yakın, kombiyi kısın. Evin içinde de gönül rahatlığıyla buzdolabı kullanabilirsiniz. Bir vatandaşımız da el kaldıran bir öğrenci edasıyla peki nefes alabiliyor muyum diye sormuş. Gerçekten o kadar boğazımıza yapıştılar ki nefes almakta bile zorlanıyoruz. Bakın bu çok iyi. Ben bunu küçükken yapmıştım bir defa ama çok da tutmuyor. Ütüyle alakalı çok güzel bir tavsiye gelmiş vatandaşlarımızdan. Ütü yerine sabah giyeceğiniz gömlek pantolonlarınızı yatağın altına serip öylece uyuyun. Tabii nasıl geçineceğim, bu evi nasıl geçindireceğim derdiyle bir o yana bir bu yana kıvrılırken nasıl düzelecek, o da ayrı bir soru işareti. Bir arkadaşımız da gerçekten hayatından kesitler paylaşmış ve en sonunda ne kadar fatura geldiğini söylemiş. Benzer bir şey. Hiç yabancı gelmeyecek bu hikaye size. Klima yok, kettle yok, kurutma makinesi yok, bulaşık makinesi yok, çamaşır makinesi ve süpürge ayda birkaç defa, ışık sabah üçe kadar, gece yakma sabah kalk derseniz ona kadar ışık açılması gerekiyor. Hava kapalı ki zaten yaz saati uygulaması ile alakalı tartışmalar da sürüyor. Gerçekten zombi gibi geziyoruz ortalıkta. Sabah yedi kırkta gitmemize rağmen hala her yer karanlık ve ışıklar yanıyor. Yine de tasarruf adı altında.
Bir de T V ve bilgisayar sürekli açık, iki yüz T L fatura ödedim demiş bir arkadaşımız. Çok da yabancı olduğumuz bir senaryo değil, değil mi? Hemen hemen her evde zaten bunlar yaşanıyor. Bir başka vatandaşımız ısınmayın, üç battaniye ile örtünün. Yemeği asla fırında pişirmeyin. Doğalgazda da hiç pişirmeyin zaten. Balkona atın ateşinizi. Yakın valla mis gibi. Üst komşu mu bir şey diyor. Gel beraber yakalım de en azından faturada da ortak ödersiniz. Akşam karanlıkta oturun. Romantizmdir. Biz fakir edebiyatını çok severiz. Fakirlerin romantizmi daha güzel olur. Söndür ışıkları baba. Yak bir tane kendine mum. Onunla mis gibi geçir. Laptop, telefon şarj etmeyin. bin yedi yüzlü yıllara geri dönün. Altlarda başka bir bilirkişi söylemiş miydi bilmiyorum ama şunu yapabilirsiniz. Ben evden çalışıyorum neyse ki. İş yerinize mi gittiniz? Bilgisayarınızı orada şarj edin. Telefonlarınızı orada şarj edin. Mesai sonuna doğru da bir kontrol edin. Biraz azalmışsa biraz daha şarj edin. Öyle çıkın kurtulun arkadaşlar. Çok da abartmanın bir alemi yok değil mi? Her şey gayet uygun ve ucuz. Havlu çok iyi fikir ya diyen çıkmış. Bir arkadaşımız uzmanların bu görüşlerinin mealini şöyle yorumlamış. İnsan onuruna göre yaşamayın. Gerçekten alkışlıyorum bu arkadaşı. Çünkü cesurca söyleyebilmek bile o kadar zor bir hal aldı ki ülkede. Bir şey söylerken kendimizi eski çağ aşıkları gibi hissediyoruz. Bir şeyi direkt söylemek yerine imalı imalı konuşuyoruz. Şu ışığı söndür derken bir şeyi ima etmemek için, yanlış anlaşılmamak için, bir yerlerden linç yememek için o kadar çok uğraşıyoruz ki artık gerçekten her lafımızın altına meal diye bir açıklama yazma ihtiyacı duyuyoruz. Bırak önermeyi, insan birine bile böyle şeylerden bahsetmeye utanır demiş. Ve gerçekten öyle bir noktadayız ki bu halimizi dalga geçerek anlatmaya çalışıyoruz. İzahı olmayan şeyin mizahı oluyor. Bir kişi de kendi derdimiz yetmezmiş gibi bir de Edison'a üzülmüş. Edison bunun için mi çabaladı bu kadar? Adam bunun için mi icat etti? İcat etti de faturayı da biz icat ettik arkadaş. Bu arada bir söylentiye göre Tesla'da bir ömür boyu yanabilen bir ampul, bir ışık kaynağı icat etmiş. Gel gör ki tüketim ekonomisi, e, bu bir ömür yanarsa kim bizden satın alacak diye düşünüp bunun piyasaya sürülmesini engellemiş diyorlar. Söylentidir. Bir arkadaş da o kadar mumdan bahsettik sonra mum fiyatları da arşa çıksın demiş. Gerçekten burada iğneyi biraz kendimize de batırmamız lazım. Vatandaşlar olarak söylüyorum. Zaten siyasilere yok bilmem çok bilenlere bir şey diyemiyoruz madem. Bari kendimize de söyleyelim. Bir şeye rağbet artınca ilk etapta daima insanlık, yardımseverlik sloganları atan esnaflarımız ve bazı kişiler hemen o ürünün fiyatını fahiş seviyelere çıkarıyorlar ve fırsatçılığın alasını gösteriyorlar. Onlar da eksik olmasınlar. Ne demişler? Yine mum kullanın. Gerçekten mum fiyatları artacak bu gidişle. Buzdolabını kışın kullanmayın, gıdaları balkonda bekletin. Yapmışlığımız var abi. Yaşadık. Onun da en alasını yaşadık. Suyu kullanılan mumun üstünde ısıtın <laughs> demiş. Geceleri de mum kullanmaya devam edin. Saçınızı mumla ısıtın. Zaten daha sonra bu maddeye <laughs> gerek kalmayacak demiş bir başka arkadaşım. Bir arkadaşımız ilişkilere yormuş bu durumu. Fena da değil. Senden elektrik alamadım diyenlere tasarruftayım diyeceğim. İtibardan tasarruf olunmaz ama aşktan, meşkten, sosyal hayattan Tasarruf bekliyorlar arkadaşlar. Temel ihtiyaçlarımızdan tasarruf bekliyorlar, itibarlarından tasarruf etmeyenler. Haftada bir duş alın, dişlerinizi fırçalamayın. Dişlerinizi fırçalamayın demişken tuvalet kağıdı yerine inşaat <laughs> kenarlarından taş toplayın ve onları kullanın. Acıktığınız zaman su için ama bol demiş arkadaşımız. Kıyafetlerinizi haftada bir değiştirin. Ütü kullanmayın, yatağınızın altına akşamdan koyun diye yineleyen bir başka arkadaşımız daha var. Tecrübeyle sabittir diye bir açıklama var. Bakalım ne olmuş, ne tecrübe etmiş bu arkadaşımız. Sadece havlu kullanılır. Yani saç diplerini ıslak bırakırsanız saç nezlesi olursunuz. Saç deriniz aşırı hassas hale gelir. En ufak bir çekme bile çok acıtır. Sonradan kurutmaya başlasanız bile ömür boyu geçmez. Sakın öyle bir hataya düşmeyin. Dalga geçiyoruz ama ciddi olması, gerçekten bunları yapmak zorunda kalmamız o kadar olağan bir durum ki bu söylenenleri ciddiye alıp ciddi ciddi açıklama yapma ihtiyacı duyan insanlarımız var. Ya da her gün farklı birine misafirliğe gidelim. Bu bana eskiden devam ettirilen gün kültürünü hatırlattı. Gerçekten şu an başka birine misafirliğe gidelim diyoruz da gittiğimiz insanın da durumu yok ki. O başka bir ülkede mi yaşıyor? Ben başka bir memlekette miyim? O da aynı yerde yaşadığı için maalesef başka birine gitmek de çözüm olmaktan çıkıyor arkadaşlar. Yatağın içinden hiç çıkmadan yaşamaya çalışın. Taş devrine dönün. Yiyecekleri kuyularda saklayın ya da turşu yapın. Duştan sonra havlu da kullanmayın. Onu da yıkamak gerekir sonra. Rüzgara doğru koşun. Zatürre olunca da ne yaparız kim bilir. Evet arkadaşlar, bu çok çok bilen kişilere asıl bu zorluklar içerisinde yaşamış olan vatandaşlarımızın verdiği akıl dolu cevaplar bu şekildeydi. Bunlar ulaşabildiğimiz vatandaşlarımız. Sizin bu konuda parlak fikirleriniz varsa veya ciddi ciddi gerçekten yorumlarınız varsa belirtirseniz seviniriz. Belki bir sonraki seferde sizlerinkini bir başkası okur ve hep beraber ağlanacak halimize güleriz. Mustafa abi, video bitmek üzere. Şu ampulü sök de fatura fazla gelmesin. Görüşmek üzere.